Ticaret alanında yetiştirilen Erzurum'da örnek bir projeden bahsediyorduk. Türkiye Bilişim Vakfı İstanbul Şubesi Başkanı Sayın Levent Karadağ bize açıklama yapıyordu projenin son durumu hakkında. Gençler İstanbul'a geldi. kırk dört Erzurumlu genç eğitim aldı.
Evet.
kırkı başarılı bulundu. Onu da İstanbul'da.
Evet, on.
Kendileri de proje geliştirdiler. İzninizle önce onların projelerinden biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii çok memnun olurum.
Semra Öğüden, Öğüdüm.
Evet.
Ee, Semra, sen bu alanı mı bitirmiştin?
Evet.
Lisans mezunusun.
Eee, Atatürk Üniversitesi Bilgisayar Teknolojileri Programlama ön lisans mezunuyum. Anadolu Üniversitesi İşletmesi e, okuyorum. İşletme Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ee, iki bin altıda mezun oldun.
iki bin altıda bilgisayar bölümünü bitirdim, evet.
Ee, bu alanda çalışmayı düşünmüyordun, iş arıyordun ama olmuyordu.
Hı hı.
Ee, bu projeyle karşılaştın.
Evet.
Ne kattı sana? Okulda almadığın ne var bu eğitimlerde?
Eee, bir kere iki bin altıda mezun olunca tabii bu eğitimde daha güncel, e, bilgilerle, e, e, karşı karşıya gel, hani tanıştım. E, kendime güvenimi kazandım açıkçası. Okuldan sonra tabii bir boşluk oluyor. Üç sene çalışmıştım ben Erzurum'da özel bir kurumda. İki, yaklaşık iki yıldır da işsizdim. Tabii bu insan ister istemez etkiliyor. Biraz da uzakta kalınca bilişimden. Tabii bu eğitim hani çok iyi oldu. Bilgilerimi güncellememe, unuttuklarımı hatırlamama neden oldu. Ve gerçekten bambaşka bir pencere açtı. E, sosyal medya, internet girişimciliği hani bambaşka bir boyuttaydı. Ve birçok arkadaşım da hani kendini bu alanda geliştirdi.
Evet, eticaret hızla gelişiyor.
Evet.
Ee, senin projende de e, takı tasarımı nasıl bir proje?
Zerafet takı nokta com, e, diyardan nokta com'un çatısı altında bireysel projelerimizi birleştirdik. E, dire-, diyardan nokta com'da grup projemiz. E, iki büyük projeden biri. E, Zerafet Takı Diyardan'ın işte takı bölümünü kapsıyor. Sadece takı değil, kişisel aksesuarlar da olacak. Broşlar, işte tesbihler, oltu taşını öncelikle öngörüyoruz. Daha sonra diğer şehirlerinde yöresel izlerini taşıyan takılara yer vereceğiz.
Gerçekten ilgi var mı? Hani insanlar internet üzerinden bu tür alışverişe nasıl bakıyorlar?
Tabii internet, e, üzerinden zaten alışveriş son yıllarda, e, hızlı bir şekilde artıyor. Ama özellikle oltu taşında böyle bir hani talep çok az. Çünkü oltu taşını internet üzerinden pazarlayanlar pek fazla yok. Özellikle Erzurum'da Taşhan esnafı internette hiç yer almıyor. E, amacımız, e, fiziki ortamda hani satış yapanlara internette de satış yapma imkanı sağlamak.
Evet. Peki e, Mevlüt'e gelmek istiyorum. Mevlüt Tapan, e, sen de yeni bir e, internet sitesi kurdun. Nedir adı, amacı nedir?
Evet, aynen. Şimdi biz e, arkadaşımla beraber diyardan nokta com e, eticaret platformunun bir ekibindeyiz. Amacımız Anadolu'nun her türlü kültürünü yurt dışına taşıyıp Anadolu'nun ürünlerini dünyaya duyurmak istiyoruz. Bu bağlamda e, bir platform oluşturduk ve bu platformun altında beş kategoriye böldük. E, arkadaşım bu bölümde takıyı aldı belirttiği gibi. Ben ise geleneksel ürünleri görev edindim.
Her şey olabilir geleneksel.
Gıda hariç, örneğin bu e, belli kategorilere böldük bunları da. E, örneğin Anadolu heybesi var. Bunu aldık. Amacımız Anadolu'nun ürünlerini, gıda ürünleri olabilir, bakliyatları, e, normal ürünleri, her türlü bu gıdayı bir heybe üzerine toplayıp dünyaya heybe ile beraber satışını yapmak istiyoruz. E, şahsımın yürütmekte olduğu proje ise gelenekten geleceğe nokta com ismini verdiğimiz, e, tarihimizde şu an bulunmayan fakat tarihimizde bayağı bir kullanımı olan ev gereçleri, e, aksesuarlar, bu tarz kap olabilir, fincanlık olabilir. Bunları dünyaya tanıtıp ihracını gerçekleştirmek istiyoruz.
Evet. Evet. E, sen yayın öncesinde dedin ki kuş kafesten uçuca, uçtu. Nasıl bir benzetme yaptın?
Evet. Şimdi proje hocam belirttiği gibi büyük kişiler tarafından bir projeye döküldü. Çok kişi tarafından emek sarf edildi. Bizler de normalde kafesimizde sürekli besleniyorduk. Evet, televizyondan olsun, üniversitenin verdiği imkanlar doğrultusunda besleniyorduk. Ama yine de özgür değildik. Çünkü kafes içerisindeydik. Fakat Türkiye Bilişim Derneği'nin öncülüğü ile bu başlatılan proje bizi beslemenin ötesinde kafesten özgür bıraktı gerçekten.
Evet. Peki e, Levent Bey sizin için Bill Gates diyor. Gerçekten geleceğin Bill Gates'leri olacak mısınız?
Bill Gates, şimdi şöyle bir hedefimiz var. Ee, Bill Gates olmaktan öte Bill Gates'i yanımızda çalıştırmayı biz hedefliyoruz.
<laughs> İnşallah. <laughs> E, Almanca öğretmenliği okudun ama farklı bir alanda da
Alman dili ve edebiyatı okumaktayım şu an. Devam ediyorum.
okuyorsun hala.
Turizm mezunuyum ayrıca.
Ama böyle bir alanda da yeteneğin var diyorsun.
Var, evet.
Peki tekrar Levent Bey'e gelmek istiyorum. Okullarda verilmeyen nedir e, Sayın Karadağ?
Şimdi genellikle Türkiye'de özellikle diğer alanlarda olduğu gibi iş dünyasında okullar çok kopuk kalıyor müfredatlar. Bilişim ve internet alanında bu iyice kopuk. Çünkü her gün yeni teknolojiler gelişiyor. Okullar müfredatları genişletemiyorlar. Bir de okullarda iş dünyasından insanlar yok. İş dünyasından insanlar olmayınca işte Amerika'daki bir örneği anlatıyorlar, Avustralya'daki bir örneği anlatıyorlar. Bu da çok yanlış. İkinci bir önemli de en önemlisi şu anda okulların müfredatında elektronik ticaret, sosyal medya bu kavramlar yok. Yeni yeni bazı okullarda yüksek lisans konulmaya başlandı. Oysa Türkiye sosyal pazar oldu. İnternette, Facebook'ta üçüncüyüz, sosyal medyada çok önemliyiz ama burada biz aktör olamıyoruz. Aktör olmak için eğitilmek lazım. Binlerce kişiyi binler eğitmek lazım.
Evet.
Biz bunu model olsun.
Siz dediniz ki mesleğin içinde olanları da e, biz bizzat Erzurum'a götürdük. Orada kaldılar üç dört gün eğitim verdiler.
Evet, tabii.
Yani sadece akademik e, düzeyde kalmadı eğitim.
Bizim akademik düzeyde yüzde on falan İstanbul'daki bu işleri yapan insanlar, mesela elektronik, binlerce elektronik ticaret sat, yapmış, altyapı yapmış, satmış insanları oraya götürdük. Çok büyük kurumlara sosyal medya hizmeti veren, KOBİ'lere sosyal medya hizmetlerini vereni onlara götürdük, oraya götürdük. Yaklaşık yirmi tane eğitimci götürdük. Bunların hepsi de bizim gönüllü.
Dediğimizde bizi kırmadılar. O topraklardan geldik, toprağımıza hizmet etmek istiyoruz. Elimizde ne bilgi varsa verebiliriz. Bugün sağ olsun Erzurumlu bir haber kanalından koşa koşa geldiler. Erzurumlular gelmişler, biz de gidelim. Diyardan'ın güzel bir mesajı var. Ne yardan vazgeçilir ne diyardan. Hepimiz Anadolu'dan geçtik, orayı özlüyoruz. Yine orayı besleyeceğiz ki hepimiz beslenelim.
Evet, bu amaçla da Erzurum'dan başladınız siz de.
Evet, Erzurum'dan başladık.
E, proje gelişecek mi? Başka illere yayılacak mı?
Projeyi de şu anda işte çeşitlerle görüşüyoruz İstanbul'da da. İstanbul'da da böyle eticaret sertifika programları kurup İsta-, Ticaret Odası, Dış Ticaret Müsteşarlığı öncelikle devleti önerip ama onun yanında da Anadolu tırı düzenlemeyi düşünüyoruz. Anadolu tırıyla on beş tane ili kısa vadeli olarak da dolaşmak istiyoruz.
Evet, e, gençler de gelmişken e, internet sitelerinin reklamını da yapalım. Diyardan nokta com.
Diyardan nokta com.
E, bu alanda geliştirmeyi düşünüyorsunuz projeyi.
Evet.
E, nerede görmek istiyorsunuz sitenizi?
Türkiye'nin en iyilerinin arasında olacaktır.
Olacak.
Evet, evet kesinlikle.
Vazgeçmeyeceksiniz bu alanda. Siz Mevlüt Bey?
Kesinlikle yani arkadaşlarıma katılıyorum. Şu anda zaten ben şu anki durumundan bahsetmek istiyorum diyardan nokta com'un. Ee, Türkiye'den sonra Almanya ve Kanada e, akabini getirmek üzere yurt dışından büyük bir derecede hit almaktayız. Ee, yaklaşık gün içerisinde bir ya da iki tane sipariş almaktayız. Fakat e, ticari boyutta şirket kurmadığımız için siparişleri onaylamıyoruz.
Evet. Peki, başarılar diliyoruz. Umarız Bill Gates'i yanınızda çalıştıracak duruma gelirsiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Levent Bey. Bu güzel proje için de ayrıca teşekkür ediyoruz size.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Türk, Türkiye Bilişim Derneği'nin daha da yaygınlaştırmasını istiyoruz bu projeyi. Çok teşekkürler tekrar.
Sizlerin katkılarıyla biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, e, genç girişimciliğini konuştuk bu bölümde. Bugüne baktığımızda piyasalar açısından dışarıda durum şimdilik sakinleşmiş gibi gözüküyor. Avrupa borç krizine ilişkin endişeler dün çok e, boyut, yüksek boyuttaydı. Bugün daha e, durulmuş gibi gözüküyor bölge. İçeride yatay bir seyir var borsa tarafında. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faizlerde yine bir değişikliğe gitmedi. Akşama doğru da daha detaylı ele almak üzere şimdilik hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz Fatma Çiftçi'ye. Bir ekonomi haberi de.